Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlarımla birlikte otururken biz dedik ki bir kasap açalım, ismini ne koyalım? Hepimiz birer isim söyleyecek. Ben teşekkür et dedim.
Şükret.
Nasip et.
Danet. Katlet.
Ne diyeyim? Sabır et diyeyim.
Medeniyet.
Medeniyet.
Pas.
Pas mı? <laughs> Pas. <laughs> Ama demin bir sürü söyledik. Niye aklımıza gelmiyor ya? Hak et. Hak et.
Hak et. Teşekkür et diyeyim ben de, ne diyeyim?
Teşekkür ederim, ben söyledim. Evet, elendin.
Kudret.
Kudret dedim mi? Söylenmedi mi?
Yok, söylenmedi abi.
Tamam, okey. Senin de elenmen lazım normalde bana.
Niye?
Paket. Paket.
Sen de pas ettin.
Paket yo, pas ettin mi? O zaman videoyu kapatıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Kazanan kasap oldu.
Evet, kazanan kasap oldu. Medeniyet ismiyle kazanan kasap oldu ve Medeniyet'in şimdi domainini alıp terbiyeleştirilmiş etlerle ilgili bir firma açıyoruz arkadaşlar. Bu toplantıdan da bir iş fikri çıktı. Teşekkürler Türkiye.